Yeah. Mikrofonda Batucan.
Yeni nesil de gitgide güzelleşiyor ha baba. Maşallah. Birader, yeşil yandı, devam et. Farkındayım baba, özür.
Taksici deme bana, alırım bak sana. Hadi gel benle.
Şu teybin sesini biraz kısar mısın?
Pardon baba, özür. Beyler, diyorum ki çalışıp aramızda para biriktirsek daha iyi olmaz mıydı ha?
Abi biz bir yıl çalışsak bu parayı var ya bir araya getiremeyiz biliyor musun?
Ne biri oğlum? 5 yıl çalışsak o para bir araya gelmez.
Ne parası baba bu?
Ya kardeş sen ne arıza bir adam çıktın be. Sürsene oğlum arabanı sen lan.
Baba sen de amma sinirlisin ya. Yardımımız zor diye şey yaptım ya.
Ne bakıyorsun oğlum?
Geri çekilin beyler.
İyi günler. Biz Tekin Bey'le görüşecektik.
Tekin Bey dışarıdalar. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşım biz Tekin Bey'in arkadaşlarıyız. Kendisiyle görüşmeye geldik.
Hadi beyler. Zor kullanmayın.
Kardeş o elini ayağını indir, senin o elini ayağını kırarım. Şşt! Şşt benim arkadaşım ha. Çerçez yapma lan. Lan sürü! Ulan senin nerede oturduğunu biliyorum lan.
Ne oluyor burada? Abicim biz Tekin Bey'in arkadaşlarıyız. Tekin Bey'i nereden tanırsınız? Yurtta. Yani aynı yurtta büyüdük biz. Çocukluk arkadaşımızdır Tekin Bey. Hatta biz ona piç Tekin deriz. Yani aramızda öyle.
Bırakın girsin.
Sağ olun. Yürü lan!
Çağırıyorsun gel.